Aziz Sancar sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altıda Mardin Savur'da Abdülgani ve Meryem Sancar'ın sekiz çocuğundan yedincisi olarak dünyaya gelmiştir. Gözünüz aydın, bir oğlunuz oldu.
Oğlum, oğlum benim.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Oğlum, senin ismin Aziz olsun, Aziz olsun, Aziz olsun. İsmin gibi aziz olasın oğlum benim. Vatana millet hayırlı bir evlat olasın. Meryem.
Atatürk'ümüzün izinden gidersin.
Oğlum, Atatürk'ün izinden gidesin. Türkiye'ye hayırlı bir evlat olsun inşallah. Bakın kardeşinize.
Adı ne anne?
Aziz.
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 İsmi gibi aziz olacak.
İnşallah.
Maşallah.
Aziz Sancar ortaokul ve lise yıllarında her gün okul çıkışında bahçeye gelir, bahçede ders çalışırdı. Arkadaşları onunla oyun oynamak isterlerdi ama o her zaman önceliğini ödevlerine verirdi.
Sıra sizde, ben oynadım. Haydi Aziz sen de gel.
Aziz gel hadi.
Gelemem, ders çalışıyorum.
Aziz hep böyle yapıyorsun ama.
Biraz bizle oynasana, oyun oynayalım.
Ama bunu yapmam lazım.
Bizim de var ödevimiz.
Sonra yaparsın Aziz, hadi gel oynayalım.
Hadi Aziz gel hadi.
Bunu bitirmem lazım.
Aman boş ver Aziz, her zamanki hali, gel.
Gel ya, hep böyle mızıkçısın sen zaten. Biz oynayalım.
Kaymakamım, buradan başlayarak işte bu arazi bizim. Ekim dikim yapıyoruz işte genel olarak.
Evet.
Bu şekilde e, ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Gelirimizi bu şekilde sağlıyoruz.
Çok güzel, evet.
Sizin de destekleriniz olursa
Araziler de çok güzel. İnşallah tabii ki.
tarım önemlidir. Bu da kardeşim Aziz, böyle bahçede ders çalışır böyle sürekli.
Öyle mi?
Ders çalışmayı sever.
Aziz merhaba.
Hep böyle bahçede çalışır.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, ders çalışıyorum Kaymakam Bey.
Ne çalışıyorsun? Ver bakayım. Aziz sen bunlar nereden biliyorsun?
Çalışıyorum.
Yalnız bunlar senin için üst düzey, bunlar senin yaşına uygun. Aziz senin okula gitmene gerek yok ki. Sen okula gitme.
Öğretmenlerimi seviyorum. Onlar bana da- daha çok şey katıyor. Bilgi katıyor.
Allah helal olsun. Bunlar güzel şeyler.
Kaymakam, birlikte çalışıyoruz. Aziz'e genel olarak ben okumayı yazmayı ben öğrettim.
Ne güzel ne güzel. Böyle destek olman güzel. İnşallah büyük adam olur Aziz.
İnşallah.
Mardin'imizi, ülkemizi geliştirir inşallah.
Ben de çok ümitliyim Aziz'den.
Aferin Aziz, devam et.
Aziz lise yıllarında futbola çok düşkündü. Hep kaleci olurdu. Hayallerinde ileride futbolcu olup kaleci olmak vardı. Milli takıma seçildiği halde boyu kısa olduğu için vazgeçip gitmemişti.
Hadi Aziz sen kaleye geç. Aziz kaledesin.
Aziz sen kaleye geç. Tamam.
Bravo Aziz. Aziz kurtardı yine.
Vur. Gel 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 gel. Tamam, korner kullan. At at.
Helal Aziz. Aziz.
Kaleye vur.
Aziz Sancar, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi eğitimini bitirdikten sonra memleketi olan Mardin Savur'a döner ve hekimlik yapmaya başlar.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba. Aziz Bey müsait misiniz?
Merhaba. Müsaitim, buyurun.
Boğazım çok ağrıyor da onun için geldim. Sizi çok önerdiler.
Tabii. Şöyle geçin, muayene edeyim sizi.
Tamam.
Geçin. Oturun. Nasıl bir ağrıydı?
Çok ağrıyor. Sürekli öksürdüğümde, şey yaptığımda şuralarım çok ağrıyor benim.
Yanma mı var böyle?
Yanma da var.
Hı hı. Tamam, bir ağzınızı açın.
Tamam.
Hmm. Peki.
Enjektör vereyim mi doktor bey?
Olur.
Gerek var.
Geçin siz şöyle. Hanımefendi, sizde e, bu aralar çok sık karşılaştığımız bir hastalık var, guatr. Tahmin ediyorum o hastalıktan var.
Bir şey olur mu doktor bey?
Yani inşallah olmaz tabii ki ama bilemeyeceğim, birka- birkaç kere daha gelmeniz lazım. Size şimdilik bir ilaç vereceğim.
Tamam.
Ee, ilacı ben kendim karşılayacağım. Para vermenize gerek yok.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hiç önemli değil. Dua etmeniz yeterli.
Zaten söylemişlerdi sizin böyle biri olduğunuzu.
Evet, ilacı yazayım ben size. Günde bir kere kullanıyorsunuz.
Tamam.
Çıkışta vereceğim birazdan.
Tamam, tamam. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Rica ederim. Teşekkürler. Ya Dilan Hanım, bu hastaların hali ne olacak ya?
Hepsinde guatr belirtisi var değil mi hocam?
Evet, ben de ondan korkuyorum. Hani onun için bir tedavimiz de yok. Ha, görüyorsun tek göz oda.
Evet, ilaç desteği de gelmiyor.
Geceleri onları düşünmekten uyuyamıyorum.
Bilmiyorum hocam nasıl olacak gerçekten.
Buyurun.
Aziz evladım merhaba.
Merhaba teyzeciğim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, biraz var bulandırma.
Otur geç. Otur otur. Hayırdır, neyin var?
Evladım, ekmeği tandırma, tandırda yapmaktan boğazım ağrıyor artık.
Boğazın ağrıyor senin de.
Ne yapacağım bilmiyorum, nefes alamıyorum artık Aziz.
Yanma var mı böyle öksürürken falan?
Var, öksüre <coughs> öksüremiyorum bak.
Bir dinleyeyim teyzeciğim seni o zaman.
Aziz evladım, elimizde büyüdün. Büyüdün, doktor oldun.
Öksür teyzeciğim. Öksür.
Aziz neyin var evladım?
Bir şeyin yok teyzeciğim, önemli bir şeyin yok. Ben sana bir ilaç yazacağım.
Köyde salgın var diyorlar. Herkes aynı şey söylüyormuş.
Boş ver be teyze. Kafana takma. Allah bir çaresini verir, geçer inşallah. İlaçları hemşire hanım size versin çıkışta. Günde bir defa kullanıyorsun. Al kızım sen ver teyzeme.
Buyur teyzeciğim. Gel buyur.
Geçecek mi evladım?
Geçer inşallah. Sen dua et bol bol.
Gel teyzeciğim, gel buyur.
Nereye kadar dua edeceksek evladım.
Merhabalar. Kolay gelsin abi.
Merhaba, buyurun.
Şey, Aziz Bey'i ziyarete gelmiştim de ben.
Aziz Sancar.
Evet, uzaktan geldim ben, biraz sürpriz yapmaya geldim.
Arkadaşı.
Arkadaşıyım evet, Orhan Bey.
Tamam Aziz Bey müsait, buyurun.
Doktor Bey müsait misiniz?
Müsaitim, buyurun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Oho Orhan.
Aziz kardeşim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, şükür kavuşturana.
Amin amin, hoş geldin ya.
Hoş bulduk kardeşim.
Geç otur geç. Bir şey iç, ne içersin?
Kolay gelsin.
Çay var sobanın üstünde.
Biraz duralım da biraz soluklanayım kardeşim.
Ee ne yapıyorsun, nasılsın?
Ne yapayım, seni ziyarete geldim, özledim kardeşimi.
İyi etmişsin.
Ziyarete geleyim dedim. Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor, neyle uğraşıyordun?
Allah Orhan, açıkçası evet biraz problemli buralar.
Biraz sıkıntılı gördüm seni. Hayırdır?
Biraz canımı sıkan durumlar var. Köyde herkeste guatr var. Anlamadım.
Aa.
Ee, burayı da görüyorsun, tek göz oda. Hani imkanlarımız çok kısıtlı.
Evet.
Şehir merkezine de gönderemiyoruz. İmkan yok. Ulaşım yok. Bilmiyorum nasıl.
Ne yapıyorsun peki? Nasıl hastalara nasıl kolaylık sağlıyorsun?
Yani elimde ilaçlarını, para almamaya çalışıyorum ilaçlarından. Ama o ilaçlar da geçici tabii hani.
Evet, iç, ilaç kalıcı tedavi yapmaz.
Ne yapacağım bilmiyorum. Hani guatrın ne olduğunu araştırmaya başladım ama tabii burada laboratuvar ortamı yok. Bir şey yapamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.
Evet, işin zor gerçekten.
Üf, de ben böyle yardımcı olamıyorum hastalara.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Benim bu hastalığı kökünden tedavi etmem lazım.
Nasıl yani?
Araştıracağım, bir şeyler yapacağım. Bu hastalık niye böyle? Ben bu hastalığı bir şekilde yok etmeye, burada ilaçlı olmuyor çünkü. Bir şekilde ben bunu yok edeceğim. Anasını ağlatacağım ben bu hastalığı.
Anladım. Yani şey diyorsun, geçici tedavi değil, ben direkt kalıcı tedavi bulacağım diyorsun.
Aynen öyle.
Çok güzel. Ama bu imkanlarla nasıl olacak kardeşim bu?
Gideceğim artık İstanbul'a ya da yurt dışına gideceğim.
Ondan sonra tedavi bulduktan sonra geri mi geleceksin?
Çünkü bu ilaç tedavisi beni tatmin etmiyor. Benim daha geniş çaplı tüm insanlığa fayda sağlamak istiyorum.
Evet, sadece burayı düşünmüyorsun yani.
Aynen öyle. Ne yapacağım bilmiyorum. Sen nasılsın?
Ben de ne yapayım işte, İstanbul'daydım.
Hı hı.
Dedim kardeşimi ziyarete geleyim.
İyi etmişsin ya, çok özledim.
Ben de özledim. Ne yapalım işte, biz de uğraşıyoruz. İş güç.
Sobayı yakayım mı ya? Biraz soğuk sanki.
Açıkçası biraz soğuk içerisi. Üşüdüm yani.
Tamam, biraz daha yakalım.
Evet, çay da olursa böyle sabah çay iyi olur.
Aynen aynen ya, iyi eski günleri yad edelim.
Evet.
Aziz Sancar Amerika'ya gittiği ilk yıllarda maddi ve manevi olarak sıkıntılar çekiyordu. Girdiği ortama ayak uyduramıyor, bu da akademik çalışmalarına etki ediyordu. Yaptığı deneylerde doğru sonuçlara varamıyor, yaptığı deneyler çok uzun sürüyordu.
Evet arkadaşlar, dünkü deneyimiz yarım kalmıştı. Dünkü deneyimizi tamamlayıp sonuçlar bulabilen var mı?
Evet hocam, biz bulduk. Biz bulduk hocam. Gayet.
Nasıl sonuçlar elde ettiniz arkadaşlar?
Hocam bakabilirsiniz.
Bakayım ben şöyle.
İlerleme kat ediyoruz şu an. Daha da ilerleyeceğiz.
Evet, çok güzel ilerlemişsiniz arkadaşlar. Güzel sonuçlar bulmuşsunuz. Bu şekilde devam ederseniz çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz bence.
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Çok sağ
Tamam hocam,
Tebrik ediyorum sizi.
olun.
devam ediyoruz.
Aziz, tabii ki devam et.
Devam edelim mi biz?
Aziz sen ne yaptın peki?
Ben bir şey yapamadım hocam.
Neden yapamadın? Hep geriden geliyorsun. Nasıl olacak Aziz böyle?
Bilmiyorum hocam, elimden geleni yapıyorum.
Yani bak şimdi arkadaşlarım ve biz çok öndeyiz senden. Sen hep geriden geliyorsun ve hani bu bocalatıyor seni ve e, gelişmeni engelliyor bence.
Özür dilerim hocam.
Aziz, sen bütün deneylerde hep geriden geliyorsun. Bence sen araştırmacı bir insan değilsin.
Evet.
Ülkene dönüp doktorluk yapmaya devam edebilirsin.
Ben neden yapamıyorum ya? Hepsinden daha çok çalışıyorum. Meraklıyım, azimliyim ama yapamıyorum. Neden olmuyor? Tamam, İngilizcem yetersiz ama yapmam lazım, aşmam lazım bunları. Hepsinden daha iyi yerlere geleceğim.
Teksas'ın yüz karası. Teksas'ın yüz karası.
Ama göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz. Gerçek bilim insanı ben olacağım. Bütün ülke benden bahsedecek. Bütün dünya benden bahsedecek. Ülkemi kalkındıracağım, bunu da göreceksiniz. O söylediklerinizin hepsini yiyeceksiniz.
Aziz Türkiye'ye döndükten sonra tekrar araştırmalarına devam etmek için A B D'ye dönmek ister. Ancak NATO ve TÜBİTAK'ın verdiği burs, sen A B D'de başarılı olamadın, bu sefer de İngiltere'yi dene diye İngiltere'ye yönelik olur. Aziz İngiltere'ye gider. Ancak Aziz'in aklı hala A B D'deki fotoliyaz enziminde ve Doktor Robert'ta kalmıştır. Aziz, Doktor Robert'a kendisini kabul etmesi için bir mektup gönderir. Bu öğrenci başvuru yapmış ama buna biz maddi manevi destek sağlayamayız. Ne diyeyim ki şimdi? Olumsuz bir cevap göndersem olmaz, olumlu bir cevap göndersem olmaz. En iyisi ona maddi ve manevi bir destek sağlayamayacağımızı yazayım. Kendi kararını kendi versin. Aziz Sancar, Doktor Robert'tan aldığı cevap karşısında üzgündür. Doktor Robert ona maddi manevi destek sağlayamayacağını belirtmiştir. Ama Aziz buna rağmen cebindeki sadece altmış dolarla Doktor Robert'ın kapısına dayanmıştır. Kararlıdır, fotoliyaz üzerinde çalışmak istiyordur.
Güzel.
Gir. Hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Buyurun.
Ben Aziz Sancar.
Evet Aziz, mektubunu almıştım.
Evet. Hocam ben bu okula gelmek istiyorum.
Şartlara rağmen mi? Yazdığım mektuba rağmen mi?
Evet, şartlara rağmen. Çünkü gerçekten ben araştırma yapmak istiyorum, bilim insanı olmak istiyorum. Ben artık hani öğrendiklerimle başkalarının yaptıklarıyla yetinmek istemiyorum. Kendi bulduklarımla, kendi bulduklarımı insanlara anlatmak istiyorum. Deneyler yapmak istiyorum.
Peki, maddi manevi olarak söylediğim gibi bir desteğim olmaz ama madem buraya kadar geldin, şartlara razıyım diyorsan çalışmaya başlayabilirsin.
Razıyım. Gerekirse laboratuvarda yatar kalkarım, aç gezerim ama ben bilim insanı olmak istiyorum.
Peki, tamam Aziz, çalışabilirsin.
Teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Yeni öğrencisi sizsiniz herhalde.
Evet benim.
Ben Gül.
Memnun oldum.
Siz isminiz?
Aziz ben. Sancar. Aziz Sancar.
Hmm. Peki, hoş geldiniz. İyi çalışmalar şimdiden, başarılar.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba hocam.
Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere fotoliyaz enzimi üzerinde çalışıyoruz. Modellemelerimize ve fotoliyaz enziminin E. coli bakterisi üzerindeki etkilerini nasıl çoğaltabiliriz, nasıl klonlayabiliriz, insanlar üzerinde aynı etkiyi yaratabilir miyiz? Bunun üzerindeki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Başlayabilirsiniz.
Aziz Sancar yaşadığı maddi sıkıntılar nedeniyle üniversitede çalışmalar yaptığı laboratuvarda sabahlıyordu. Kalacak başka yeri yoktu.
Bu saatte saat beş. Alo.
Aziz Sancar'ın evi mi?
Evet. Kiminle görüşüyorum?
Kusura bakmayın, Aziz Sancar'ın evi mi?
Evet, burası Aziz Sancar'ın evi. Ben eşiyim.
San Sancar'a bir mesajım var.
Beyefendi, saat şu an beş. Bunun farkında mısınız?
Kusura bakmayın. Aziz Sancar'la görüşebilir miyim?
Ben ileteyim mes- mesajınızı.
Şimdi söylemem lazım. Aziz Sancar'a verebilir misiniz telefonu?
Beyefendi, burada saat beş. Bana söyleyin.
Size söyleyemem.
Aziz zaten şu an iki saat uyudu.
Size söyleyemem bayan. Kendisine söylemem gerek. Ben Stockholm'den arıyorum.
Aziz. Aziz kalk.
Ne oldu?
Önemli biri arıyormuş seni.
Alo.
Sayın Sancar'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Sayın Sancar, Stockholm'den arıyorum. Nobel Ödülleri Komitesi, D N A onarım mekanizmasının çözümüne yaptığınız büyük temel bilimsel katkılarından dolayı size iki bin on beş Kimya Nobel Ödülü'ne layık gördü.
Evet.
Kutluyoruz. Sizi daha sonra ayrıntılı bilgilendireceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Aziz Bey, bu konuşmayı, bu söylediklerinizi kayda geçmiyorum. Size sadece şunu söyleyeceğim. Lütfen giyinin ve ofisinize gidin. Nobel ödülünü kazandınız. Bu haberi yarım saat boyunca kimseyle paylaşmayınız.
Hı hı.
Nobel Komitesi yarım saat sonra bu haberi dünyaya resmen duyuracaktır. Siz de ofisinize gidin çünkü haber yayılınca herkes sizi arayacak.
Tamamdır, teşekkür ediyorum tekrar.
İyi günler.
İyi günler.
Aziz ne olmuş?
Stockholm'den aradılar Nobel için.
Ne dediler?
Nobel'i kazandınız dedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Aziz Sancar haberi aldıktan sonra ofisine geçerken Stockholm'dan gelen uyarıyı hiçe sayar ve dayanamayıp arkadaşı Orhan Bursalı'yı arar.
Alo Orhan.
Efendim kardeşim, hayırdır bu saatte?
Orhan, sana çok önemli bir haberim var.
Dinliyorum seni.
Beni Nobel için aradılar.
Aa, çok sevindim. Ne dediler?
Kimseye söylemedi, söylemeyin dediler ama dayanamadım, aradım artık seni. Haberin olsun, sen de sakın kimseye söyleme. İçimde tutamadım.
Tamam kardeşim, gerçekten çok sevindim. Bir gün bu haberi gerçekten yapacağıma inanıyordum ben zaten. Sana güveniyordum.
Tamam, teşekkür ederim. Sonra yine detayları konuşuruz.
Tamam, görüşmek üzere. Tebrik ederim.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Stockholm'de iki bin on beş Nobel Ödülleri'nin verilmesi ve Aziz Sancar'ın konuşması.
iki bin on beş Nobel Kimya Ödülleri'ne hoş geldiniz. iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü vermek için İsveç Kralı Gustav'ı sahneye davet ediyorum.
Kanser tedavisi adına büyük bir adım olan D N A onarımındaki bilimsel çalışmaları ile Thomas Lindahl, Paul Modrich ve Aziz Sancar iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Aziz Sancar'ı ödül alması adına kürsüye davet ediyorum.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim için çok gurur verici bir gün. Ee, benim buraya çıkmama yardım eden Doktor Robert'a öncelikle çalışmalarıma katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, bunun dışında aileme, sevdiklerime, beni bu zamana getiren hocalarıma, özellikle Muzaffer Aksoy'a çok teşekkür ediyorum. Tabii Nobel almak güzel bir şey ama tabii Nobel almaktan daha güzel bir şey varsa bu da Nobel almada çıkılan yoldur. Yapılan keşiflerdir. Bunlar benim için Nobel'den daha önemlidir. Ben Atatürk çocuğuyum. Cumhuriyet çocuğuyum. Ben bu ödülü, bu madalyayı Atatürk için alıyorum ve ülkeme döndüğümde tekrar ona hediye edeceğim. Bu benim en güzel makalemdir. Biyokimyası güzel, sunuşu güzel. Türk arkadaşlara bu benim Yunus Emre destanımdır. Benim bu çalışmam öyle hazır olmadı tabii ki. Armut piş ağzıma düş şeklinde olmadı. Ben bunun için çok fazla çalıştım. Abartmıyorum, gerçekten çok ama çok fazla çalıştım. kırk yılımı bu çalışmaya verdim. Bu noktada tekrar Doktor Robert'a çok teşekkür ediyorum.
Tabii bu çalışmaya başlama aşamalarında bu çalışmanın çok saçma olabileceğini düşünüyordum. Gereksiz bulabiliyordum kendi kendime, acaba yapmasam mı diyordum. Türk gençlerinin bu alanla ilgilenen fizik, kimya, biyoloji, fen bilgisi öğrencilerinin, öğretmenlerine benim tavsiyem hiçbir çalışmaya sakın ha gereksiz, işe yaramaz şeklinde bakmamalıdır. Eğer ben bu çalışmaya kırk yıldır bu gözle bakıp devam etmeseydim ben bugün bu ödülü alamazdım. Türk öğrencilerine, fen bilgisi öğretmenlerine, fizik, kimya, biyoloji, doğa bilimleri alanlarında ilgilenen gençlere tavsiyelerim şunlardır. Çalışmaktan asla ve asla vazgeçmeyin. Zeka, hırs bir yere kadar. Bunların hepsini birleştirip çalışmanız lazım. Kendinizi çok yetersiz veya bilgi, bilgisiz gördüğünüz yerler olabilir. Eğer öyle hissederseniz kendinizi Atatürk aklınıza gelsin. Çanakkale Savaşı aklınıza gelsin. Kurtuluş Savaşı yılları aklınıza gelsin. Benim mi bulduğum fotoliyaz enzimi belki yanlıştır. Şu an ben Nobel alıyorum ama bilimsel bilgi her an değişebilir. Bunu aklınıza kazımanız lazım. Yarın o fotoliyazı buldu. Ben de başka bir şey bulabilmeliyim demeniz lazım. Bakın şunu belirtiyorum. Sakın Einstein, Newton, Aziz Sancar, şu bu bulmuş, daha iyisi olamaz demeyin. Bilimsel bilgi değişebilir. Kendinize bunu felsefe olarak kabul ettireceksiniz. Bir başka diyeceğim şey, bu çalışmaları yaparken bana yardımcı olan hayal gücüm ve yaratıcılığım tabii ki çok önemliydi. Bana bu hayal gücü ve yaratıcılığım konusunda ilham veren karıma teşekkür etmek istiyorum. Sık sık teşekkür ediyorum ama teşekkür ettiğim insanlar olmasaydı eğer ben bugün burada olmayacaktım. Bunu çok iyi biliyorum ve onların kıymetlerini biliyorum. Her daim yanımda oldukları için teşekkür ediyorum. Evet, arkadaşlarımı ve ailemi sahneye davet etmek istiyorum. Onlarla fotoğraf çekinmek istiyorum. Bu güzel anımı, anımı onlarla değerlendirmek istiyorum. Sahneye alabilir miyiz acaba?
Aziz Sancar küçüklüğünden beri ders çalışmaya çok meraklı bir çocuktu. Araştırmayı severdi. Ben de yardımcı oldum abisi olarak. Çoğu zaman arkadaşlarıyla top oynamak ya da dışarıda oynamak yerine ders çalışmayı tercih ederdi. Araştırmayı, gözlem yapmayı çok severdi. Eğitimini tamamlasın diye şey yurt dışına çıktı. Bize destek olmaya çalıştık imkanlarımız sayesinde yettiğince. Aziz sorgulayıcı, yani zeka olarak da bir tık öndeydi bizden. Hani araştırdığı için, ders çalıştığı için farklı bakıyordu bazı olaylara. Çıkarımları daha farklıydı. Geldiğinde şey, e, köyümüze geldiğinde araştırmaları, yaptığı şeyler, makaleler çok önemliydi. Köyümüzdeki problemleri çözmeye çalıştı, bayağı uğraştı. Araştırmayı çok seven bir kişilikti.
Aziz genel olarak herkesten çok farklıydı. Yani diğer arkadaşlarımızdan çok farklıydı. Olaylara bakış açısı, yorumlaması, olaylarla ilgisindeki mantıksal çıkarımları gerçekten çok farklıydı. Ve ben bir, bir gün Aziz'in e, Nobel ödülünü alacağına inanıyordum. Yani beş yıl başlık attım yani Nobel ödülünü alacak Aziz diye. Ve en sonunda inandığım için bu başlığı attım beş yıl. Ve en sonunda gerçekten o başlığı gururla, onurla attım. Ve çok mutluyum şu anda. Kardeşim böyle bir şey kazandığı için.
Aziz çocukluğundan beri herkesten çok farklıydı. Hayal gücü çok geniş bir çocuktu. Çok yaratıcıydı. Herkesten farklı olması onu bu yerlere getirdi. Aziz pes etmeden çalışırdı. Pes etmeyen biriydi. Onun bu azmi, başarısı, hayal gücü onu buralara getirdi. Ve bu sayede bunun etkisiyle de Nobel ödülünü aldığını düşünüyorum.
Eee, Aziz'le tanıştığımda, eee, Aziz laboratuvardaydı. Eee, çok fazla deney ve gözlem yapıyordu zaten. Eee, ben de ona her zaman yardımcı oldum. Çalışmalarında ona destek verdim. Eee, kırk yıl boyunca asla vazgeçmedi. Eee, fen için zaten deney ve gözlem çok önemli. Eee, bunu herkes biliyor. Eee, asla vazgeçmediği için ve hayal gücünün fazla olması da, eee, Aziz'in bir artısıydı. Eee, önemli olan, eee, Aziz'in deney ve gözlemleri ne kadar fazla yaptığı ve, eee, doğru sonuca ulaşana kadar, eee, yılmadan ve pes etmeden çalışmasıydı.
Ben bu fotoliyaz enzimi üzerine çok fazla çalışma yaptım. Ve Aziz laboratuvarıma geldiğinde bu çalışmaların üzerine daha da çok çalışma geliştirdi. Elimizdeki çalışmalarla yetinmedi. Daha çok ne yapabilirim, daha fazla ne bulabilirim, bu çalışmaların üzerine ne koyabilirim diye uğraştı sürekli. Ve, e, kendi deyimiyle kırk yıllık bir Yunus Emre destanı yazdı. Benim çalışmalarımın üstüne kendi çalışmalarını ekleyerek bilimsel bilgiyi daha da geliştirdi. Kendi bilim, bi-, bi-, benim ürettiğim bilimsel bilginin üzerine kendi bilgilerini ekledi. Ve, e, benim bulamadığım fotoliyaz enziminin insan üzerindeki etkisini Aziz çalışmasıyla, gayretiyle ve çabasıyla buldu.